Ziraat Mobil uygulaması üzerinden telefon numarası değişikliği yapabilmek için öncelikle telefonunuzdan Ziraat uygulamasını açın. Giriş yapmadan önce altta bulunan şubesiz yap butonuna tıklayarak devam edin ve buradan cep telefonu numarası güncelleme seçeneğini seçin. Sonrasında TC kimlik numaranızı yazıp buradaki güvenlik kodunu da bu alana yazdıktan sonra devam butonuna tıklayın. İkinci sayfada kart bilgilerinizi bu ekrana giriş yapmalısınız. Kartınızın ön yüzünde bulunan rakamları, arkasında bulunan güvenlik kodunun birinci ve ikinci karakteri ve kart şifreniz. Bu bilgileri yazıp devam butonuna tıklayın. Ve bir sonraki sayfada kimlik kartınızı okutma işlemi gerçekleştireceksiniz. Bunun için devam butonuna tıklayın. Ve bu şekilde yönlendirme sayfası gelecektir. Kimlik kartınızı ekrandaki görselde göründüğü gibi tutarak kamerayı okutmak için devam butonuna tıklayın. Kameraya erişmek istiyor uyarısı geldiğinde burada izin ver seçeneğine tıklayın ve sonrasında kamera açılacaktır. Açılan kameraya kimlik kartınızın arka yüzünde bulunan çipi okutun. Bu aşamaya geldiğinizde kimlik kartınızı taratmanız gerekir. Bunun için tara butonuna tıklayarak ilerleyin. Ve bu esnada yapmanız gereken işlem telefonunuzun arka üst bölümüne kimlik kartınızı yaklaştırmak. Kimlik kartınızı hareket ettirmeden ortalama 5 saniye kadar telefonunuzun arka bölümünde tutun. Taratma işlemi gerçekleştirildikten sonra isminiz, TC numaranız ve burada fotoğrafınız gözükecektir. Daha sonra devam butonuna tıklayın. Ve bu son aşamada ön kameranız açılacaktır. Burada ekrandaki talimatlara göre yüzünüzü okutun. Yüz okutma işleminden sonra benim internetimden kaynaklı işleme devam edilemiyor uyarısı aldım. Bu sizlerde muhtemelen farklı olacaktır. Son açılan sayfada yeni cep telefon numaranızı giriş yapıp eski telefon numaranıza bir şifre gelecektir. Şifreyi istenilen alana giriş yaptıktan sonra numara güncelleme işleminiz başarılı bir şekilde gerçekleşmiş olacaktır. Umarım video sizler için yararlı olmuştur. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın.